Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütler.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Topla.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri burada.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Topla.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman. Pamuk.
Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Sen kendi adına zaten profesör.
Biz bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman. Pamuk.
Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?